Arkadaşlar merhaba, ben Uğur. OpenCV ile görüntü işleme derslerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz geometrik işlemler olacak. Bu dersin konusu. Geometrik işlemler nelerdir? Döndürme, ondan sonra öteleme ya da resmi yeniden boyutlandırma gibi işlemler yapacağız. Bu işlemleri yaparken öncelikle bir öğrenmemiz gereken teknik bir terim var. Aspect ratio. Şimdi aspect ratio bir görüntünün eninin, bir görüntünün en bölü boy oranı. Bu oran sayesinde biz bir görüntüyü resize işlemi yaparken en ve boy oranını koruyacağız. Bu şekilde görüntüdeki bozulmalar daha az olacak. Şimdi kodlamaya başlayalım. En, boy. Tamam. Kodlamaya başlayabiliriz. Hop, geldim. Öncelikle tabii ki OpenCV'yi ve daha sonra NumPy'yi çağırdık. Tamam. Şimdi görüntümüzü alacağız. Görüntümüz ne olsun? Neyle alıyorduk arkadaşlar? Görüntü alma fonksiyonu imread, image oku yani. Imread. Ops. Geldi. Imread fonksiyonu içine aldığı parametre neydi? Görüntünün ismi, aynı klasörde olan görüntünün ismi. Biz Lena, görüntü işlemede çok sıklıkla kullanılan bir kadının resmini kullanacağız bugünkü derste. Bundan sonra şimdi resizing işlemi yapacağız. Şuraya resizing diyebiliriz. Yani yeniden boyutlandırma. Tamam. Şimdi hatta şunu, neyse, tamam, devam edelim. Öncelikle resize diye bir variable, bir değişken oluşturalım. Bu değişkenimizi resize yapacağımız nesneye atayacağız. Ama öncelikle bunun resize fonksiyonu var. Fonksiyonumuzu çağırdık. Tamam. Bu fonksiyonumuzun özel parametreleri var. Her zaman gibi bir fonksiyon çağırdığımızda genellikle OpenCV'de ilk parametre hangi görüntüye bu işlemi yapacağımız. İlk olarak bunu yazıyoruz. Ondan sonra bu resize fonksiyonunun ikinci parametresi kaça kaçlık piksel istiyorsun. Biz onu yazmayacağız çünkü aspect ratio'yu korumak istiyoruz. Ona göre kodu düzenliyoruz. Şimdi fx dediği x ekseni neyle çarpalım diyor yani. 1 nokta kaç olsun? Mesela 25 olsun. Fy var bir de özel bir diğer parametremiz. Bu da 1.25 olsun. Tamam. Şimdi interpolation, yani burada O tab'le gelmedi. Gelmedi hiç başında. Neyse. Bunu da OpenCV'nin içinden yine çekmemiz lazım. Hemen şöyle bakalım. Inter cubic. Biz cubic'le çalışacağız. Tamam. Inter cubic. Hani bu da şimdi resize derken hangi şeyle hangi yöntemle resize edelim diye biz inter cubic yöntemini kullanıyoruz. Daha sonra siz dilerseniz daha farklı metotlar için OpenCV'nin arşivine gidip dokümanından istediğiniz metodu kullanabilirsiniz. Öncelikle şimdi burada ne yaptığımızı anlamak amacıyla bunları bir görmek taraftarıyım. O yüzden image show. Hemen bu fonksiyonumuzu çağırdık. Şimdi öncelikle düz, normal, normal hali ne? Img. Tamam. Bir de şimdi yine bir image show kullanalım. Bu sefer neyi anlatalım? Bu sefer de resize hali. Resize yazalım sadece. Tamam. Resize hop geldi. Tamam. Şimdi bundan sonra bir bunları görmemiz gerekiyor. Hemen bir durduralım. Ne yazıyoruz? Wait key. Wait key fonksiyonunu hemen çağırdık. Sıfırımızı attık içine. Devam. Dot neydi? Destroy all windows deyip bütün pencerelerin kapanmasını eş zamanlı olarak sağlıyoruz. Buna neyi sağlıyordu? Şu restart kernel olayını çözmüştük bununla. Tamam. Şimdi arkadaşlar hemen bir çağırıp deneyelim. Geldi. Şimdi normal halimiz gördüğünüz gibi bu. Resize halimiz bu. Ne yaptık? Enini ve boyunu 1.25 ile çarpmış olduk. Ama şimdi <coughs> kusura bakmayın. Ama şimdi dilersek şimdi biz aspect ratio'yu burada koruduk. Çünkü en ve boy oranı değişmedi resmin. Ama diyelim ki aspect ratio oranını değiştirdiğimizde ne olacak? Hani bunu görmek açısından bir bunu kapatıp direkt ben fx ekseni şöyle 1.7 diyelim. Tekrar çalıştıralım. Bakın şimdi az önceki görüntü, kusura bakmazsanız sizin daha da iyi anlamanız için hemen şuraya bir kopyala yapıştırla bir şeyler. Hemen şunu şuraya hop. Şimdi resize, bu resize 2 olsun, tamam mı arkadaşlar? Bunu da aspect ratio koruyalım. Bunu da korumayalım. Resize ne? Ratio korunmadı. AR yok. Ya da daha doğrusu resize yazamadım. Yok. Tamam. Bunda yok. Hemen şunu şöyle tekrar bunu da bir kopyalayalım. Şimdi bu da var olsun. Tamam mı? Var resize 2 değil mi? Tamam. Şunları öncelikle bir Q ile basıp kapatalım. Tamam. Şimdi çağıralım. Bakalım aspect ratio'yu anlayabilecek miyiz? Şimdi şurada aspect ratio yok.
Normal hali, olan hali. Şimdi arkadaşlar, görüntüye baktığınız zaman normal haliyle aspect ratio'nun olan halindeki benzerliğe bir bakın. Hani kadının yüzünün hatları aynı. Ama mesela şimdi aspect ratio'yu bozduğumuz zaman görüntüdeki bozulmalardan dolayı kadının yüzü daha farklı bir hal alıyor. Görüntü bozuluyor. Bu oran karelerde çok önemli. Şimdi bunu gösterdik. Biz ne yaptık? Resizing yaptık. Bunu anlattık. Şimdi diğer konumuza geçelim. Bunları kapatıyorum. Şimdilik tamam, bunlar dursun. Şimdi şuraya geldim. Pardon. Şimdi translation, yani öteleme. Ötelemeye bakalım bir de. Şu show kısımları da hemen alalım. Çünkü gösterme kısımları en aşağıda dursun. Tamam. Translation. Translation'da öncelikle biz şimdi görüntümüzün shape'ini almamız gerekiyor. Şimdi bizim görüntümüzün shape var. Kaça kaçlık oldu. Bunu şuradan size gösterebilirim. Image.shape dersek 220'ye 220'lik 3 renk BGR ile tanımlanmış bir matris olduğunu görüyoruz. Bu NumPy'in kendi fonksiyonu. Şimdi biz bu row'ları ve column'ları bir alalım. Rows diyelim. Columns diyelim. Yani Türkçe anlatıyorduk. Öyle yapmayalım. Satır diyelim. Sütun diyelim. Bir de E diyelim ki yani renk kodu diyelim. Bunu alacağız. Şimdi nasıl alacağız? Az önceki fonksiyonu oraya yazdığım fonksiyonu çağıracağız. Şimdi ne olacak? Satır sütun sayıları. Hop. Mesela şimdi alıp şunu şurada çalıştırırsak şurada göreceğiz ki satır 220, sütun 220, renk 3. Tamam. Bunu yaptık. Çünkü bir fonksiyonda yine işimize yarayacak bu bizim. Şimdi bir matrix oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Bizim bu trans öteleme işlemini yapabilmek için öteleme matrisi oluşturmamız gerekiyor. Nereyi öteleyeceğimizi gösteren bir matris. Bunu da NumPy ile yapacağız. Hemen bir float geldi yani. İlla bana yazdıracak. Yok, ben yazarım. Tamam. Float 32. 32 bir matris. Tamam. Şimdi bunun içine bizim yazmamız gereken belirli şeyler var. 1, 0, 10. Kodu çalıştırdıktan sonra daha açıklayıcı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. 0, 1, 20 diyelim mesela. Şimdi. Sonra diyelim ki bu kaydırma işlemini yapacak bir kaydırmacı Kaydırmacı diye yeni resmimizi tanıtacağız arkadaşlar. Bunda da OpenCV'nin yine bir komutu var. Yine bir fonksiyonu, Warp Affine fonksiyonu. Warp Affine fonksiyonunun içerisinde öncelikle hangi görüntünün içerisinde işlem yapacağımız, daha sonra hangi matrixle bu işlemi yapacağımız ve az önceki bulduğumuz satır, virgül, sütun sayıları gerekiyor. Yani kaça kaçlık olduğunu söylüyoruz burada. Burada da işlem yapacağımız matrixi veriyoruz. Şimdi biraz da aşağıya inelim ve bunu bir çalıştıralım, bir de bunu görelim. Şöyle şurayı hemen şöyle alayım. Hı, tamam. Şuraya ne yazalım? Şu aşağı. Tamam. Yine çıktı için hop aldık. Tamam. Şimdi bunu ne olsun? Otelenmiş. Kaymış. Kaymış. Tamam. Kaymış. Kayan kim? Kaydırıcı. Kaydırıcıyı da buraya yazıyoruz. Tamam. Şimdi daha anlayacaksınız. Biz resmi ne yaptık? Burada of, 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 ne oldu ya? Şu ikisini çağırsak şimdilik işimize yeter. Şimdi bakarsanız görüntünün boyutu aynı ama aşağı doğru kaymış. Yani bu aşağı doğru kaymasını şu 10 dedik, şuraya 20 dedik. Bakın. Normali çağırıyorum. Yani x ekseninden 20 piksel aşağı, y ekseninden 10 piksel sağa kaymış. Bunu değiştirebilir miyiz? Evet. Şimdi onu yapalım. Şunu 10 yerine mesela bakın arkadaşlar. Şuna 40 diyelim. Şu da 40 olsun. Nasıl bir kayma göreceğiz? Bakıyorum. Hem x'ten hem y'den 40-40 kaymış anlamına geliyor. Resmi kaydırıyoruz. Öteleme işleminin komutunu yapmak için, komutunu düzgün bir şekilde daha doğrusu kullanabilmek için bir öteleme matriksi oluşturacağız. Ve Warp Affine fonksiyonunu kullanarak bu matrisi çarpma işlemini kendi OpenCV kendi yapıyor. Bize çok büyük kolaylık sağlıyor. Şimdi bunları da gördükten sonra devam edebiliriz. Şimdi dönme. Yani mesela bir kareyi alıyoruz, döndüreceğiz. Ama neden döndürüyoruz? Genelde derin öğrenme metotları kullanılırken datasetin daha da yani dataseti daha da genişletmek isteriz. Tamam mı? Ama mesela çok geniş datasetlerinde bazen şu sıkıntılar oluşuyor. Oluşan sıkıntılar mesela Şimdi çok fazla öğreniyor. Bu mimarinin çok fazla öğrenmesini engellemek amacıyla bazı metotlar var. Bu metotlardan birileri hani resmi döndürüyorsun, kaydırıyorsun falan. Hani bu şekilde datasetini değişik bir şekilde oluşturmuş oluyorsun. Daha farklı oluyor. Yani makine öğrenmesi kendini ezber yapmıyor. Öğreniyor. Ezber yapmamız için bu gibi fonksiyonlar ileride kullanacağız. Çünkü bunlar kullanılan şeyler. Bu bir hazırlık amacıyla anlatıyorum demiştim size daha önce de. Tamam. Çok gevezelik yaptık. Dönme kısmına geçelim şimdi. Rotation. Ben bunları niye İngilizce yazdım? Alışkanlık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi dönme işlemi için bir translation matrix bulmamız gerekiyor. Döndürecek matrix. Bunun için yine özel bir fonksiyonumuz var. Şimdi translation matrix tm ne eşit? Tm dediğimiz OpenCV çağırdık. Tamam. Get translation matrix diye bir fonksiyonumuz olması lazım. Şimdi buradan bul. Ben yazayım yani. Get rotation, pardon. Get rotation matrix. Heh, tamam. İki boyutlarda döndürme matrisi tamamdır. Şimdi burada diyor ki burada şöyle bir parametre var. Öncelikle sütun. Sütunu buraya gir diyor. Ama ikiye böl. Satırı gir. Satır. Tamam. Satırı gir. İkiye böl. Tamam. Bundan sonra diğer parametremiz ne? Kaç derece döndürmek istersin? Size'ını değiştirmek ister misin? Çarpalım mı? Rescale edelim mi? Yani evet, rescale edelim mi? Etmeyelim. Gerek yok değil. Kalsın. Tamam. Bundan sonra işlemi yapacağımız tekrar warp komutunu kullanmamız gerekiyor. Donmuş resim. Bu sefer donmuşu bulalım. Donmasın. Tamam. Donmuş. Hani döndürdüğümüz resim diyeceğiz. Bunu da yine warp affine, kusura bakmayın. Warp affine fonksiyonunu kullanacağız. Warp affine fonksiyonunu az önce neyi koyduk ilk? Görüntüyü koyduk. Matrix'i koyduk. Satır sütunu koyduk. Fonksiyon aynı olduğu için hiçbir şey değişmiyor. Sadece matris değişiyor arkadaşlar burada. TM matrisimizi kullanıyoruz bu sefer. Ve yine satır ve sütunu girmemiz gerekiyor. Yani şunu şuradan direkt alayım, yapıştırayım. Uğraşmayalım. Tamam. Tamam. Bundan sonra bunu da gösterelim. Hop. Gel şuraya. Image show. Hop. Flip. Ya yok, dönmüş. Donmuş yazalım. Ne donmuş? Donmuş donmuş. Hop.
Tamam. Hata var mı? Yok. Tamam. Nerede döndü? Aha, burada döndü. Normali nerede? Bu kaymış. Bu aspect ratio olmayan. Bu olan. Heh. Normali bu. Scale etmeden, yani resmin boyutunu değiştirmeden döndürme işlemi yapıyoruz. 90 derece döndürdük. Bunu yapmamızın sebebi şuradaki 90. Peki bunu değiştirebilir miyiz? Hemen mesela diyelim ki 45 denesek ne olacak? Deneyelim. 45 derece dönüyor. Gördüğünüz gibi. Bu da daha güzel oldu. Ha, havalı oldu. İyi olmadı. <laughs> Tamam. Şimdi bugünlük anlatacaklarım buraya kadar mı diye düşünüyorum. Evet, bu dersin konusu buraya kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz modellerde yani görüntü işleme tekniklerinde döndürme, çevirme, öteleme, yeniden boyutlandırma gibi fonksiyonları bilmemiz gerekiyor. Bu fonksiyonlar sayesinde biz datasetimizi değiştirebiliriz. Farklılaştırabiliriz. İleride işimize yarayacak. Arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.